yirmi birinci günden herkese merhaba. Eşofmanları giydiyseniz hemen başlayalım. İlk hareketimiz omuz için olan şınav, şınavımız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir buçuk dakika dinlendikten sonra ikinci sete başlayacağım. yedi sayısı az gelebilir ama burada olay şu: bacaklarınızı vücudu, kollarınıza ne kadar yaklaştırırsanız o kadar çok zorlanırsınız ve sizin de zorlanmanız gerekiyor. Bugün muscle up yapacağız. Yani daha doğrusu muscle up çalışacağız. Ama önceliğimiz omuzlar için şınavla başladık. Sonra muscle up'a geçeceğiz. Bu demirden olması gerekiyor. Bundan yoksa kapı barı da olur. Kapılar için olan. Ya da solan barı da deniyor. O iki duvar arasında olanlardan da var. Onlardan da yapabilirsiniz. Ben size video çekim açısını bozmak istemediğim için, kapıya geçmek istemediğim için bende olmasına rağmen bunu yaptım. Siz yapmak zorunda değilsiniz. Yaptırmak zorunda değilsiniz. İnternette satılıyor. Ondan alabilirsiniz. Bütçenize uygun bir şey bulabilirsiniz. Bütçeniz azsa kapı barları ucuzdu. Kapılar için olan demir ucuzdu. Ondan da alabilirsiniz. Bir buçuk dakika dinlendikten sonra ikinci sete başlayacağım. Dinlenmem bitti. İkinci sete başlayalım. Dediğim gibi ayaklarınız mümkün olduğunca elinize doğru gittikçe zorlaşacak. Bunları yıkmamamız gerekiyor. Bunu önceki bölümlerde de anlatmıştım. Ee, her gün farklı hareketleri çalışacağım. Ama şınavlar sabit biraz daha. Ve yaklaşık her gün e, tek kol barfix çalışacağız. Onu da yapmak istiyorum. Ee, ilerleyen zamanlarda yapabileceğimi düşünüyorum. Bu serinin amacı e, calisthenics öğrenirken neleri yaparsak öğreniriz, neleri yaparsak öğrenemeyiz. Bu tarz bir seri. Burada size bilgi vermek gibi bir amacımız yok gibi görünebilir. Yani burada sadece yaptıklarımı gösteriyorum ama e, yaptıklarımı göstermek en iyi bilgi verme yöntemi. Siz istediğiniz kadar oturduğum yerden konuları anlatayım. Büyük ihtimal ilerleyen zamanlarda bu şekilde video yapacağım. E, ileride yapacağım video serisine şimdiden sallıyorum. Çok garip bir şey oldu aslında ama amacım o. İleride çok daha iyi bildiğim konularda, bildiğim konularla ilgili videolar çekeceğim. İlerleyen zamanlarda ise e, araştırmalarla size videolar çekeceğim. Daha sonra da e, farklı, yine deneme amaçlı farklı diyetlerin, farklı antrenman şekillerinin vücutta nasıl tepkiler verdiğini ölçeceğiz. Ama onlar bir belgesel tadında olacak. Böyle bir seri tadında değil. Her gün bir video çekme olarak düşünmeyin. Aslında ben bu seriyi de bir belgesel gibi yapıp aslında E, yaşadıklarımı anlattığım bir video oluştursam e, daha çok izlenirdi, daha çok dikkat çekerdi ama daha çok bilgi vermezdi. Orada burada öğrendiğim tecrübeyle o videoları daha iyi yapabileceğimi düşünüyorum. Çünkü şu an ben amatörüm. Bu amatörlükten faydalanın. Size her şeyi detaylıca gösteriyorum. İlerleyen <laughs> zamanlarda bu şekilde videolar gelmeyecek. Bu her gün video çektiğim son seri. Bu seri bittikten sonra bir daha böyle bir video serisi yapmayı düşünmüyorum. Çünkü e, ister istemez az izlenmesi insanı e, şey yapıyor, irilte ediyor. Yani boşa uğraşıyormuşsun gibi hissettiriyor. O yüzden bu seriden sonra bu şekilde video çekmeyeceğim. Her gün e, video çektiğim seriler olacak ama onlar bir belgesel tadında. Yani daha çok dıştan seslendirme, görüntüler, o anda hissettiklerim sadece o tarz olacak. Yani belgesel tarzında olacak ya da bilimsel videolar olacak ya da hareketlerin nasıl yapıldığı, iyi antrenmanların nasıl yapıldığı tarzında farklı antrenman çeşitleri, e, ünlü insanların antrenmanları, ünlü insanların sabah rutinleri bu tarz videolarda gelecek. Sadece şu seri, bana izin verin şu seriyi bir bitireyim. Bu seriden sonra çok güzel videolar gelecek. Emin olabilirsiniz. E, aklımda hala e, çok fazla video fikri var. Hatta bazılarının metinlerini yazmaya bile başladım. Ama bu video serisinden sonra gelecek. Araya da video atmak istemiyorum. Yanlış anlamayın. Arada bir e, bir pazar video videosu şeklinde de gelmeyecek. Sizi biraz bekleteceğim ama abone olarak, çanları açarak beklerseniz kaçırmazsınız. İkinci sete başlayalım. Ayaklarımız dediğim gibi ellerimizi yakın tuttukça zorlaşacak. Bu kollarımız buna yakın olacak ve yıkılmayacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir buçuk dakika dinlendikten sonra üçüncü sete başlayacağım. Dinlenmem bitti. Üçüncü sete başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir buçuk dakika dinlendikten sonra muscle up çalışmaya başlayalım. Muscle up çalışmadan önce şöyle görüntüyü düzeltelim. Muscle up çalışmadan önce tek kol barfix çalışalım. Bunu e, Hiç bakmadım internette nasıl çalışıyorlar tek kol barfix. Benim çalışma şeklim, ben kafamdan şu şekilde kurdum. Yani yukarıda tutunacağım, iki elimle çıkacağım. Barfix çekmiş olacağız bu arada. Kaç gündür hiç barfix çekmedik bu arada. Yani on tekrar düşünüyorum. beş sol, beş sağ. Güçsüz olan kolunuzu da başlayın. Yukarı çekiyoruz. Sonra bir elimizi bırakıyoruz ve aşağı iniyoruz. Böylelikle benim şu an neden ayakkabı giydiğimi anlamış olacaksınız. Yani ayağımı yere sertçe vurmak, demire sertçe vurmak yerine ayakkabı kullanıyorum. Başlayalım. Dar tutuyoruz. Hatta ellerimizi birleştiriyoruz. Ellerimiz muscle up çalıştığımızın aksine kendimize doğru dönük bir şekilde çekiyoruz. Yukarı kalkabildiğimiz kadar kalkıyoruz. Sonra bırakıyoruz ve direnç uyguluyoruz. Ne kadar yavaş inebilirsek o kadar iyi. Böylelikle kaslarımız güçlenmiş olacak. iki üç dört beş. İlk başlarda hiç direnç uygulayamayacağız. Bunu biliyorum. Ama zamanla strese alışmak için yapıyoruz. Ee, tek kol barfix'in nasıl çalışıldığını az çok biliyorum. Genellikle şu şekilde yapıyorlar. İşte bir tarafa direnç bandı bağlıyorlar. Ama yine de aslında kuvvet uygulanıyor. Ben burada hiç kuvvet uygulamamaya çalışıyoruz. Yani tek kola bütün vücudun ağırlığını bindiriyoruz. O şekilde yapıyoruz. Ben böyle daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Göreceğiz. Baktım başarılı olamıyoruz. Değiştiririz. Anladınız siz. Farklı bir şey geçeriz ama şu an mesela kol hissiyatı çok güzel. Bence başarılı olacak. Ee, ilk gün yap- yapıyorum. Sadece aklıma geldi. Bir iki tane denedim. Sadece nasıl bir hissiyatı vardı. Ve o zaman fark ettim. Ayağımı bir kere topuğunu tam demire denk getirdim. O saatten sonra da ayakkabı kullanmanın mantıklı olduğunu düşündüm. Eğer siz de bu tarz bir makineye sahipsiniz, yani barfix demirine sahipsiniz, sizin de ayakkabı kullanmanız çok mantıklı olabilir. Bence öneririm yani. Temiz bir ayakkabıyı evde kullanabilirsiniz. yedi sekiz. Bayağı bir direnç uyguladım aslında ama kamerada belli olmamıştır. Bayağı bir yüklendim durmak için ama duramadım. Son iki bir, yani dokuz. Sonuncusu on. Biraz soluklandıktan sonra bu benim için otuz saniye, sizin için bir buçuk dakika, başka biri için mesela üç dakika olabilir. Yani dinlendikten sonra muscle up çalışmaya başlayacağız. Dinlenmem bitti. Aynı şekilde on saniye on saniye bekleyeceğiz. Önceki bölümlerden hatırlayanlar vardır. Takip edenler varsa oradan bilir. İlk defa karşılaşanlar içinse on saniye, on saniye, on saniye şeklinde, e, ayarlıyoruz. Yani çalışma süresini on saniye olarak ayarlıyoruz. Hazırlanma süresini ben on iki saniye ayarladım. Siz de herhangi bir saniye seçebilirsiniz.
Hazırlan.
Önünüze koyabilirsiniz. Herhangi bir uygulama kullanılabilir. Burada önemli olan en dar şekilde tutarak sırta da çok basabilirsiniz. En üstte bekliyoruz.
üç, iki, bir.
Ortada bekliyoruz.
Çalışma. üç, iki, bir. Çalışma.
Neredeyse indiriyoruz.
üç, iki, bir.
Tamamen salıyoruz.
Çalışma.
Bekleyebildiğimiz kadar bekliyoruz.
üç,
Yani on saniye bekliyoruz.
bir.
Pardon.
Çalışma. üç, iki,
Devam edebilenler varsa en üstten çıkarak devam etsin. Ben yeteri kadar dinlenmedim. otuz saniye dinlenmek yetmeyeceğini biliyordum. Bu arada şunu da durduralım. Bir buçuk dakika dinlendikten sonra ikinci sete başlayacağız. Bu muscle up'ın, e, en üstten kendimizi yukarı kaldırma kısmını daha çok yükleniyoruz. Şu an mesela çekiş çalışıyoruz. İtiş çalışmıyoruz. Çünkü önemli olan çekiş. İtişten çok çekiş. Ve bilek güçlenmesi için de dar tutuyoruz. Bak demiştim. Parmak neredeyse eller birbirine değiyor. Hatta değiyor yani. Neredeyse değil, değiyor. Böyle tutuşlar bilek güçlenmesini, yani bileğin şu hareketini kolaylaştırıyor. Daha sonra da barfix çekenler varsa ekstra olarak en geniş tutarak çekerlerse de sırtı en çok vuran şeydir. Barfix şeklidir. En geniş tutuş şekli. Ama biz bilek çalışmak için bileğimizin şu hareketi yapması lazım. Yani şu şekilde tutup vücudu yukarı doğru çekmesi lazım. Size göstereyim. Biraz dinlenelim. Şu şekilde normal tuttum.
Gördüğünüz gibi bu bilek hareketini yapması lazım. Ee, inşallah kamera açısı doğrudur. Şu bilek hareketini yapmak gerekiyor. O bilek hareketini yaptıktan sonra muscle up zaten yapıldı. Ee, şöyle söyleyeyim. Daha güçlü bir şekilde, daha iyi bir şekilde vücudu sallayarak üstüne çıkabiliyorum. Sadece tavandaki boşluk fazla değil. Ben size göstermek için yaptım. Yani şu hareketi yapabilmek için bileğimizin güçlü olması lazım. Ve bileği güçlendirmek için ise dar tutuyoruz. Dar tuttu, tutarak bileğimizin güçlenmesini. Zaten bu açıda tuttuğunuzda benimle beraber çalışanlar bileğin biraz daha yukarı çıktığını, biraz daha çok bileğe yüklendiğimizi fark etmiştir. Dediğim gibi bir buçuk dakika dinlendikten sonra ikinci sete başlayacağım. Dinlenmem bitti. İkinci sete başlayalım. Dediğim gibi en dar şekilde tutabildiğiniz en dar şekilde tutun ve bilekleriniz böylelikle güçlensin. Çıkabildiğiniz en üst yere çıkacaksınız. Kaldırabildiğiniz yani vücudunuzu.
üç, iki, bir.
Yarıda duracaksınız. on saniye daha.
üç, iki, bir. Çalışma.
on saniye daha bekleyeceğiz.
üç, iki, bir.
En aşağıda vücudunu saldığınız şekilde bekleyeceksiniz.
üç, iki, bir. Çalışma.
Bir buçuk dakika dinlendikten sonra hemen başlayalım. Hazırlan. Sen de hazırlan. Barfix demirinin hemen başına geç. on saniyeden geri saydık ve üç, iki, bir, başla.
Çalışma.
En üstte bekliyoruz. Ben görünüyorum veya görünmüyorum. Çıkabildiğiniz en üstte çıkın.
iki, bir. Çalışma.
Ortada bekliyoruz.
üç, iki, bir. Çalışma.
Biraz daha salıyoruz ama kolumuzu tam salmıyoruz.
üç, iki, bir. Çalışma.
Salıyoruz, en altta bekliyoruz. Burada da parmaklarımızı, kollarımızı strese alıştırıyoruz. Biraz da nasır olmasını bekliyoruz.
Çalışma.
Antrenman bitti. Yarın yani yirmi ikinci günde amut çalışacağız. Kesinlikle kaçırmayın.
Çalışma.
Görüşmek üzere.